Selam dostlar, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün kütlekemik boss'unu nasıl kesebileceğinizi göstereceğim size. Diğer adıyla Bonemass diye geçiyor. Bunu kolay bir şekilde kesebilmeniz için uzaktan buzlu ok yapmanız gerekiyor. Peki bu buzlu ok nasıl yapılıyor? Sizden obsidyen ve donmuş beze istiyor. Yanında bir de tüy ve ahşap. Şöyle göstereyim size yapım malzemelerini. Pardon, obsidyen değil. Bulabilirsem buzlu ok. Aynen. Tezgahınızın 4 seviye olması gerekiyor. Zaten 4 seviyedir tezgahınız. Bu kadar ilerlediyseniz. 4 tane obsidyen, 2 tane tüy, bir tane donmuş beze, 8 ahşap zaten çok kolay bulunan bir şey. Peki bunları nereden bulabilirsiniz? Bu obsidyen ve donmuş beze dağlık alanlardan, buzlu alanlarda çıkıyor. Biz buralardan farmladık ama normal haritanın belli kesimlerinde de olabiliyor bunlar. Şöyle gideyim göstereyim nerelerde çıkartabileceğiniz bunları. Şöyle gidelim. Şu kapıyı da kapatalım. Buradan gidelim. Dağ. Dağda obsidyenler oluyor belirli yerlerde. Şimdi göstereceğim nasıl kazacağınızı. En kolay çıkan şey bu zaten. Ama bunları kazabilmeniz için demir kazma yapmanız gerekiyor. Bir de buz dirençli şarap içmeniz gerekiyor. Bunu da giderken göstereceğim unutmadan. Obsidyen yatakları oluyor burada. Bu kazmayla vurursanız gördüğünüz gibi fazla sertti. O yüzden demir kazmayla gelmeniz lazım buraya. Bu şekilde kazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 8 tane düştü. Çok kolay çıkıyor bunlar. Böyle. Bakın 8 tane daha düştü. Bunu kazdık. Peki donmuş beze nasıl çıkıyor? Bunları çıkartmanız için de dağda ejderleri bulmanız gerekiyor. Bakın mesela şurada bir tane var. Şöyle uzaktan vursak. Şöyle vurdum mu? Lanet olsun. Öldü. Gördüğünüz gibi. Hemen gidelim loot'umuzu alalım. Easy kill. Bu arada uzaktan bu şekilde hani canavarları görünmeden onları vurduğunuz zaman çok fazla hasar yiyorlar. Haberiniz olsun. Bakalım. Aynen. Gördüğünüz gibi donmuş beze çıktı içinden. Bu iki item bu şekilde şey yapabilirsiniz. İlla bizim gibi dünyanın sonuna gelmenize gerek yok. Buralarda falan da bu dağlar oluyor. Bu itemlar oluyor illaki. Bu aralarda bir de buralarda gümüş de oluyor. Gümüş de kazabiliyorsunuz buralardan. Ama gümüşü kazabilmek için işte bu lades kemiğini almanız lazım. Demişken kurt geldi, lanet olsun. Ben bununla hiç uğraşmayacağım şu an. Ya da öldüreyim lan seni. Sıfır seviyesin zaten.
O buz oku yalnız bayağı iyi giriyormuş. Ne diyordum? Lades kemiğini almanız gerekiyor gümüşleri kazabilmek için. Zaten önümüzdeki video onu göstereceğim. Bu da işte 3. boss'u kestikten sonra geliyor size lades kemiği. Gümüşlerin yerini gösteriyor size. Hazinelerin değerini gösteriyor. Yerde gömülü olan vesaire. Şöyle gidelim. Buzlara karşı dirençli şarabı nasıl yapabileceğinizi de göstereyim hemen. O da kazandan yapılıyor. Işınlanabilirsek. Şöyle gidelim. Buraya geldik. Kazanımızı açtık. Burada buz direnci şarabı var. 10 tane bal istiyor. 5 tane deve dikeni istiyor. 2 tane kan torbası istiyor. Bu kan torbaları sülüklerden düşüyor. Bu bataklıktaki sülükler var. Onları keserseniz içinden çıkar. Boz cüce gözü istiyor. Zaten hepinizde vardır bu <laughs> item. Bizde dolu dolu var. O şekilde bunu yapıyorsunuz şarap özünü. Ondan sonra buraya mayalandırıcı yapmanız gerekiyor. Mayalandırıcıyı da şöyle göstereyim. Var mı hiç bilmiyorum. Hiç yok herhalde mayalanacak bir şey. O özü yaptıktan sonra buraya koyuyorsunuz. Birkaç gün sonra otomatik oluyor bu. Sonra böyle bir pot geliyor size. Buz dirençli şarap diye bir pot geliyor. Bunu içtiğinizde de buzlu bölgede hiç hasar almıyorsunuz. Buz hasarı almıyorsunuz daha doğrusu. Şimdi ben ne olur ne olmaz diye zehir dirençli şarabımı alacağım. Şuradan da birazcık yiyecek alalım. Şöyle alalım. Zaten hasar yemeyeceğiz. 100 tane buzlu ok yeterli olacaktır. Şu an benim şöyle göstereyim. Yay seviyem 35. Çok da fazla değil aslında. Yayın birazcık yüksek seviye. Normal yayla da gitseniz daha iyi olur. Şöyle gidelim. Şunları tamir edelim hemen. Her şeyi tamir edelim. Şimdi size buzlu okun hemen hemen nasıl yapıldığını gösterdim. Kolay bir şekilde böyle yaparsınız. Yani 3. boss bu şekilde çok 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 kolay kesiliyor. Hani hiç uğraştırmaz sizi gerçekten. Şimdi gidelim dedim ama teleportun ismini değiştirmeyi unuttum. Yine aynı yere ışınlandık. Şöyle gidelim tekrardan. Lanet olsun. Şimdi geldik. Biz burada hangi teleportu koymuşuz? Hangi teleportu koyduğumu yazmamışım. Acaba hangi teleporttu? Sanırım M'ydi. Teleport M'ydi, evet. Büyük M. Biraz bekleyelim. Bu teleportların ismini değiştirirken bekleyin. Sıkıntı olabiliyor. Teleport M'ye bağlıymış zaten. Bakalım.
Nereye bağlı? Bataklığa bağlı. Kütle kemiğe bağlı sanırsam. İsmini niye yazmamışım ben buraya anlamadım. Şuraya yazalım da unutmadan. Teleport M. Arada böyle kaynayabiliyor. Buralarda goblinler var, hiç sataşmıyorum. Bu zehir potumu içeyim. İçtim. Solgun kemik almayı unutmuşuz ama. 10 tane solgun kemik istiyor bu boss'u kesmeniz için. Tekrardan gidiyorum. Kusura bakmayın. Böyle aksilikler çıkabilir. Unutkanlık olabiliyor. 10 tane solgun kemik istiyor boss'u canlandırabilmeniz için. Peki bunlar nereden düşüyor? Bataklıktaki mağaralardan düşüyor. Şundan 10 tane istiyor. Şu kemikten. Zaten bu demir kazarken düşüyor biliyorsunuz. Baya baya düşüyor. Bizde de bir sürü var. Şimdi gidelim. Şöyle. Okey, gittik. Şimdi gidelim bakalım. Kütle kemiğe doğru gidelim. Şunları da yiyelim diyeceğim. Yemişiz zaten. Tamam. Her şeyi yemişiz. İskelet lütfen rahat bırak beni. Uğraşmak istemiyorum seninle. Bak video çekiyorum. Hızlı olmamız lazım. İnsanlar işini görsün. Bu arada buz oku haricinde diğer oklarla vurduğunuz zaman keşke yanıma farklı oklar da alsaydım. Almayı unuttuk. Neyse. Alsaydım gösterecektim de. Buz oku haricinde diğer oklar hiç vurmuyor neredeyse. Çok çok az vuruyor. Bakın biz böyle şuraya ağaç ev tarzı bir şey yaptık. Hemen şuradan da bir şeyler kazayım. Yanıma almayı unutmuşum ağaç. O yüzden kazacağız. Neyse ki burada kütükler var biraz. Hemen kazalım. Burada da kütük varmış. Biraz hazırlıksız bir video oldu ama idare edin be dostlar. Şöyle şuraya tekrardan şey yapalım. Bakın bu tarz ağaçlar oluyor. Zaten boss'un yanında genelde oluyor. Bak hiçbir şey yazmıyor bunda. Bu ağaç hiçbir türlü kırılmıyor. O yüzden rahat olabilirsiniz bu konuda. Bir dakika, slime'lar geliyor. Bunları da indirelim hemen. Bu arada bunları geyik ezenle ya da bu balyozla saldırırsanız kolay bir şekilde öldürürsünüz. Ya da topuzla. Kılıçla falan hasar yemiyorlar o kadar çok. Şunları da öldüreyim. Rahat bırakmayacaklar çünkü beni. İki yıldız iskelet.
Okey. Bu da tamam. Şuradan birazcık odun toplayalım biraz daha. 26 tane var. Tamam, tezgah buradan erişiliyor mu? Erişilmiyor. Okey, yapalım hemen bir tane. Böyle tezgahınızı koyun. Bakın. Şöyle duvara koyduğunuz zaman ahşapları zaten bunlar duruyor. Gördüğünüz gibi. Ama bunu böyle koymayın. Şöyle göstereyim size. Şimdi şu ahşap merdiveni alın. Bir tane böyle koyun buraya. Sonra bir tane daha böyle koyun. Koydunuz mu? Buraya gelin. Bunun yüksekliğinde bir tane. Şöyle iki tane daha koyun. Sonra şunu silin. Buraya bir tane daha ahşap merdiven koyun. Buraya da yıkın. Buradan giriş olmasın. Şu şekilde zıplayarak geçin buraya. Sonra gelin buralara biraz daha yukarıya doğru böyle çıkmalık yol yapın kendinize. Biz zaten bunu daha önceden yaptık. Yayındayken kesmiştik de hani rehber olması açısından size tekrardan bir video çekmek istedim. Şu şekilde staminam birazcık az. O yüzden zor çıkıyorum. Oyun kaydediliyor, o yüzden dondu. Bu şekilde gelin. Ben şöyle bir yer yaptım. Gördüğünüz gibi. Buradan sıkıyorsunuz. Hiçbir türlü size boss vuramıyor. Buradan sıktığınız zaman. Burada da tezgah var. Eğer şu kaliteli ahşap yayınız varsa sürekli burada onarabilirsiniz yayınızı. Hiçbir sıkıntı olmadan. Böyle daha kolay olur sizin için. Ve buzlu ok gerekiyor. Zaten yaptınız onu. Nasıl yapacağınızı gösterdim. Şimdi boss'u canlandıralım. Size de canlı canlı göstereyim ne kadar vurduğumuzu. Tekrardan göstereyim. Okçuluk seviyem 35. Şimdiki 10 tane solgun kemiği koyuyorum buraya. Buraya 8'e koydum. 8'e basıyorum. Adak adadık. Şimdi canlanacak. Hemen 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 evinize çıkın. Şu şekilde. Evinize çıkın. Gelmeden. Çünkü heyecanlandım birazcık. Heh. Bakın şu mesafeye gelemiyor. Hiçbir türlü. Hatta buradan bile sıkabilirim ama gelene kadar sıkalım bakın. Hatta şöyle göstereyim size. Ahşap ok. Bu iskelet nereden geldi buraya? Bunlar gelebiliyor, o yüzden bu tarz bir ev yaptım ben aslında. Bunların nereden geldiğini hiç anlayamadım şu an. Okey. Çekicimizi koyduk. Şuraları tamir edelim. Burası bu arada iki katlı. İki tane şey var. Garantiye aldım. Bakın.
Gördüğünüz gibi 7.5 vuruyor bak. Normal ok 7.5 vuruyor. Canı bile gitmiyor. Buzlu oka geçiyorum. 77 tane var. Gördüğünüz gibi bakın 48. Şu şekilde 61. 52. Tabi bunu yaparken çok dikkat edin. Bakın. 70. Tam dibinizde oluyor zaten. Şöyle vurdunuz mu? Ortalama 100 tane ok yetecektir size. 100 tane buz ok yapmak zaten kolay. Biraz kaçırıyoruz ama olsun. Lanet olasıca Bonemass. Biraz bekleyeceğim. Hatta bir dakika, tezgahı kırabiliriz şimdilik. Arada böyle göremeyeceğiniz pozisyona gelebiliyor. O yüzden pozisyonunuzu değiştirin duruma göre. Bu arada ağaç evi nasıl yapacağınızı anlatmadım ama siz hemen hemen bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Üstünü kapatın çünkü gördüğünüz gibi canavarlar gelebiliyor. Ne olur ne olmaz. Garantiye alın kendinizi. Hatta kapıyı yapıp da kapatırsanız daha da iyi olur. Ben koymadım da. Kapatsanız daha iyi olur. Şöyle kesiyoruz. Bu arada solo oynuyorsanız yani bu şekilde kesin. Tabii takımla oynuyorsanız daha da hızlı kesersiniz. Biz bugün kestik Furkan'la. İki kişi. Bu kadar uzun sürmedi. Ama yani garanti. Ölüm şansınız sıfır. Burada garantidesiniz siz. Şu an bakın 30 tane okumuz gitmiş. 77 ile başlamıştık. 46 kalmış. Neredeyse %30 canı gitti. Arada boşa attığım oklar da oluyor tabii de. Easy peasy yani. Hop. Hop. Headshot. Ne oldu oğlum? Ha? Bir şey yapamıyor musun? Mal gibi mi kaldın orada? He? Al kafana bunları. Oh, okçuluğum da gelişti. 36 oldu. Biraz staminamız da olsun. Şöyle bir oturalım ya. Şöyle bir oturalım ya. İzleyelim şunu birazcık. <laughs> Tilt oldu sanırım. Neyse devam. Ayıp etmeyelim abimize, o kadar bekliyor. Kafasına kafasını indirelim. Buyur abim. Çat. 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 Kızdı. Birazcık kızmış gibi. Bakın yere attığı slime'lar, ne bileyim o bloblar falan filan, zehirler, meyiller hiçbiri gelmiyor. Hiçbir hasar almıyoruz. Ama hani ağaç yüksekliğini doğru seçmeniz gerekiyor tabii bunu yaparken.
Biliyorum çoğunuz tek başınıza oynuyorsunuz gibi. Herkes arkadaşlarıyla oynamıyor galiba. Tek oynayan kişi çoğunluk, o yüzden bu tarz bir rehber çekeyim dedim. Tekrardan. Aslında biz bu boss'u çok erken de kesebilirdik. Ama bu şekilde kolay kesmek istedik. Diğer türlü gerçekten zorluyor. Çok da zorlanmak istemedik bunda. Yemekleri yiyelim. Bekleyelim biraz. Reis bayağı kızmış gibi. Şu iskelet beni tilt etti ya. Şu iskeleti mi öldürsek? Neyse. Vuramayacağım şimdi ona. Ha, iskelet bana mı vuruyor? Bana vurdu sanırım. Bir dakika, tahta oka geçtik. <laughs> Ok bittiği için otomatik tahta oka geçmiş. Ben de diyorum niye vurmuyor. Neredeyse 10 katı hasar veriyoruz ya tahta oktan buzlu okla. Tahta ok 6-7 falan vuruyor. Şöyle vurduk mu? Hadi oğlum. Öldün neredeyse. Ağlama orada ya. Sabit dur işte, öldün ya. Sen benim oğlumsun kardeşim hani. Bu boyun falan uzun ama yani benim oğlumsun yani. Başkasının değil. Hop. Çat. Pat. Stamina bitti. Lanet olsun. Hadi oğlum, yapabilirsin bunu. Sana güveniyorum. O kadar güçlüsün. Hadi. Çat. Pat. Put. 37 olduk. Nice. Tak. Tuk. Yalnız bunu yaparken düşmemeye çalışın cidden. Bir ayak hareketiyle derinliklere gidebilirsiniz direkt. Son vuruş yapıyorum. Boom. Ve öldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok basit. Çok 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 basit. Bir tane blob var burada. Bunu indirelim. Takılmış buraya. Yazık olmuş. Son olarak da şurayı nasıl çift kat yaptığımı göstereceğim size. Üstümde birazcık tahta var. Tezgaha koyalım hemen. Şöyle göstereyim size. Hatta şunları da kırabiliriz artık. Şöyle. Şuraya inelim. Biraz karanlık ama bakın. Şimdi şöyle koyduk. Şuraya gelelim.
Bunu koydunuz, değil mi? Sonra geliyorsunuz şuradan. Ahşap kiriş var. 2 metrelik. Gördüğünüz gibi. Tam köşesine koyuyorsunuz. Yani bu garantiye almak için kendinizi birazcık. Hani tek vuruşta direkt dibi kırılmaması için. Ahşap kirişi koydunuz altına. Sonra geliyorsunuz bunu tekrar bu şekilde üstüne koyuyorsunuz. Çift kat olmuş oluyor. Hani ne olur ne olmaz. Belki buradan ok mok gelir, bir şey olur. Altınız kırılır, aşağıya düşersiniz falan. O yüzden kendinizi garanti alın evi yaparken. Şimdi aşağı inelim. Size de göstereyim ne düştüğünü içinden. Aşağısı birazcık kalabalık olmuş ama bakın merdivenleri bile kırmış çakallar. Bakın bir sürü blob, bir sürü şey var. Böyle hepsini indik. Balyozla vurun. Geyik ezen de alsanız vurur, fark etmiyor. Evet arkadaşlar, boss videosu da bu kadardı. Bu boss'u kestikten sonra size şey geliyor. Bana gelmedi kestiğim için sanırsam. Bilmiyorum. Ya da geldi, ben göremiyorum. Bakayım. Lades kemiği geliyor. Bu lades kemiğine taktığınız zaman etrafınızda değişik şeyleri bulabiliyorsunuz. Bunun sayesinde daha da gümüş de bulabiliyorsunuz. Bir dahaki video bununla ilgili olacak. Gümüşleri nasıl kazacağınızla ilgili. Umarım video yardımcı olmuştur size. Rehber tadında çekmeye çalıştım. Canlı canlı göstermek de istedim. Ortalama 100 tane okunuz gidiyor. Tam tamına 100 tane buzlu ok yaparsanız yetiyor. Yani zaten yay seviyem 37. Çok da fark ettirmez o. Hani onun haricinde başka da bir şey yok gibi efendim. Bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu rehber videosu yardımcı olduysa videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu beni gerçekten çok motive ediyor. Bir dahaki videolarda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.